Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ya muhavilel hali vel ahval havil halena ila ahsenil hal. Allahümme inni eselüke ilmen nafi'an ve rızkan tayyiben ve amelen mutakabbilen. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Ya Rabbi, Hazreti Adem Aleyhisselam'a ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a bilmediği kelimeleri öğrettiğin gibi bize de bilmediğimiz kelimeleri öğret, öğrendiğimiz kelimelerle amelimizi ve ilmimizi artır inşallah. Ya Rabbi, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a vermiş olduğun anlayış gibi bir anlayış da bize ver. Vermiş olduğun anlayışla amelimizi ve ilmimizi artır, genişlet inşallah. Allahümme afir lena verhamna vehdina verzukna ve afina. Allahümme sebbit kalbi ala dinike. Allahümme sebbit akdamena ala dinike. Allahümme ya muhavilel hal vel ahval havil halena ila ahsenil hal. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain vel akıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalim. Ayetler çok açık bir şekilde bize Allah'a itaat edilmesini ve rızkımızın da kendisi tarafından bize verileceğini bildirmekte. İnşallah anlamışızdır ki e, bu doğrultuda Allah Azze ve Celle bize Ali İmran suresi yüz ikinci ayet-i kerimede de buyurur. Ya eyyühellezine amenettegullahi hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum müslümun. Ey iman edenler! Allah'tan ne şekilde korkulması gerekiyorsa o şekilde korkun ve sakının. Sizler ancak Müslüman olarak can verin. Müslüman olarak can vermek nasıldır? Kişinin Müslüman olabilmesi için Allah Azze ve Celle'nin emrettiği doğrultuda bir hayata kendisini yönlendirmesi lazım. Allah'ın bize bildirmiş olduğu hayatı bize izah eden kimdir? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Yani Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ı biz kendimize örnek alacağız. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını okuyacağız. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanlara bu dini ne şekilde anlattı, ne şekilde mücadelelere girdi, sahabeler bu dini ne şekilde kabul etti ve sahabelerin kabul etmesinin arkasından Mekke'nin ileri gelen azgın müşrikleri, mele tabakası, Ebu Cehilleri, Ebu Leheb'leri, As bin Vail'leri, Velid bin Muğire'leri onlara ne şekilde işkenceler yaptı, bunları öğreneceğiz. Ve bunları öğrenmemizin arkasından Müslüman olmanın belirli bir takım sıkıntıları varmış diyeceğiz. Ki Allah Azze ve Celle e, belirli bir şekilde bizi yaratmış olduğu bu dünyanın arkasından biz cennete veya cehenneme gideceğimizi ne yapmaktayız? Bilmekteyiz. Ha, biz cennete gidebilmek için Kur'an doğrultusunda bir hayat yaşamakla yükümlüyüz. Kur'an doğrultusunda bir hayat yaşamazsak, Kur'an'a yönelmezsek işimiz nedir? Kötüdür. O yüzden Kur'an'ı ne yapmamız lazım? Daha çok okumamız, daha çok öğrenmemiz lazım. Ve Müslüman kelimesi üzerinde kısa bir açıklama yapacak olursak, Müslüman seleme kökünden gelmektedir ve teslim olan demektir. Yani Müslüman olduğu zaman kişi neye teslim olur? Allah Azze ve Celle'ye ve Resulüne teslim olur. Ve bu doğrultuda alimler bize şu şekilde bir kıssa anlatırlar. Tavşanla eczaneci hikayesi anlatırlar. Bir gün tavşan eczaneye varır, havuç ister. Eczaneci der ki, burada havuç satılmaz, burası manav değil. Burası nedir? Burası hapın, ilacın satılmış olduğu bir yerdir der. Yolunu bilmiyor herhalde, şaşırdı geldi der. Tavşanı gönderir. Ve arkasından şey, e, tavşan tekrar döner dolaşır. Tekrar gelir eczaneye. Tekrar havuç ister. Havuç istemesinin arkasından eczaneci bu sefer biraz kızmış olarak der ki, burada havucun satılmadığını biraz önce ben sana söylemedim mi? Tavşan özür diler, çıkar. Arkasından on on beş dakika sonra tekrar döner dolaşır gelir ve bu sefer eczaneci iyice kızar ve tutar tavşana bir tane yumruk atar. Şeytanı, şey, tavşanın dişleri dökülür. Ve arkasından tavşan tekrar çıkar, gider döner dolaşır gelir. Haliyle havuç yeme durumu yok. Yine eczaneye gelir ve eczaneciden bu sefer havuç suyu ister. Havuç suyunu ver, ben karnımı doyurayım. Yani biz Kur'an-ı Kerim'den asla ne yapmamamız lazım?
Vazgeçmem.
Uzaklaşmamamız lazım. Kur'an-ı Kerim'den her sıkıntımızda müracaat ettiğimiz zaman Allah Azze ve Celle bize karşılaşmış olduğumuz sıkıntılı anların neticesinde bile bir çıkış kapısı ne yapacaktır? Yaratacaktır.